Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Beşinci kitap okuma denizi S, B, S, Ç harflerini öğreniyoruz. Mavi Deniz serisi. Okuyalım. Yeni bir harfi geçtik. Yeni harfimiz ses dediği sessizdir. Yeni harfimiz S yani S'tir. Şimdi okuyalım. Bugün S, B, S, Ç harflerini öğreneceğiz. Sıradaki harf D. Bundan sonra arkadaşlar okuyalım. Sarı elma, sarı elma, mor elma, sarı Emre sarı elma alsa, Suna mor elma almasa, Mine elmalar su, Mine elma sulu sulu, Selim nana taneli, Emre dondurma, ise limonlu, Seda limonlu dondurma alsa, elmaları iki liraya satsa. Susamlı simit. Aslı erken kalk. Selim simit alsa, simitler susamlı olsa, Selim iki tane susamlı simit aldı, simitler susamlıydı. Osman simitleri saklama. Aslı simitleri ısıtsa, Eslem simitleri yese, simli kalem, tun, tuna renkli kalem, tuna renkli, tuna, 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 ha, Suna, Suna kalem renkli mi? Tun, Suna kalem renkli mi? Tümer kalemler renkli. Suna'ya sarı kalem alsınlar. Mete'ye simli kalem alsınlar. Renkli sarı sim, simli kalem. Yeter artık kalem isteme. Ama daha kalem kalmadı. Onda uyku tutmadı. Türlü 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 kalemler, süslü süslü misketler, kıs kasa kasa mantarlar, sulu sulu limonlar, sıra sıra inekler, sürü sürü koyunlar, türlü türlü oyunlar, uslu uslu kediler, mırın mırın ederler. Evet arkadaşlar, yeni bir harfi geçtik. Bu sessiz değil, sesli değil sessiz bir harftir. yirmi bir tane harfin içerisindedir. Alfabenin ikinci harfi B'dir. Yani P'ye çok benzer. Bilet. Arda otobüs bileti al. Bora otobüs bileti dört lira. Bora otobüs bileti dört lira. Arda iki lira ödedi. Erdi durakta bekle. Arda ile Bora el ele otobüse bindi. Arda öne, Bora arkaya oturdu.
Yeni elbise. Yeni elbise. Yeni elbise. Ebru mor bir elbise aldı. Elbisenin beli dar oldu. Boyu da kısa oldu. Annesi ona yeni elbise dikti. Bale kursun, bale kursunda örnek oldu. Ebru ile annesi mutlu oldu. Babası onlara armağan aldı. Kutudan iki kedi atladı. Sulu armut. Dalda olur armut, ister tut ister yut. Kimisi sarı kimisi al. İstersen sulu sulu al. Armut dalda durur. Yemesi tatlı olur. Say say ye, say say ye. Doya doya armut ye. Bere, Berat bak. Bere, anne bana bere al. Annesi Berat'a bere aldı. Berat bereni tak. Atkını tak. Berat be, beresini atkısını taktı. Ebru'lara tak, takıldı. Yolda yürüdü. Arkadaşlar yeni bir harfe geçtik. Bu harfi V'nin son harfi Z'dir. Arkadaşlar sessiz bir harf olduğu için, sesli olmadığı için, sessiz bir harf olduğu için Z, Z değil. Arkadaşlar Z'dir harfimiz. Şimdi okuyalım. Kuzu Zekiye babası Kuzu Zekiye'ye babası kuzu aldı. Zekiye babası kuzu aldı. Anne, anne bak kuzu meledi. Zeki kuzulara tuz at. Anne kuzular tuz yer mi? Yer Zeki yer. Onlara ot, onlar ot da yer. Tuz da yer. Zeki kuzuya tuz attı. Kuzu tu, kuzu tuzu yedi, meledi. Kazak ben dedim, kazak babam dedi olmaz. Annem dedi olur. Yazı tura attık, annem de kazandı, babam kaybetti. Bana kazak alındı, kazak da tura yazıldı. Saat sekizde oyun oynadı. Bir saat dinlendi. Saat sekiz yattı. Saat sekizde yattı. Annesi Seda altında altıda kaldı da. Seda elini yüzünü yıkadı. Ekmeğiyle zeytin yedi. Kitabını okudu, yazısını yazdı. Yok dede mor aktım yok.
Ha, atkı. Dede mor at, atkım yok. Babası Arzu'ya mor atkı alalım. Özlem yemek yok. Salatayla üzüm alalım. Anne odada yatak yok. Nerede yatalım? Salonda yatalım. Erkenden kalkalım. Yeni bir harfe geçtik. Yeni harfimiz Ç. Sesli değil sessiz olduğu için çık diye okuyacağız. Şimdi okuyalım. Harf alfabemizin dördüncü harfi arkadaşlar. Çoban Aytaç okullar tatil oldu. Aytaç otobüse bindi. Otobüsten köye de indi. Köyde kuzular otlattı, koyunları otlattı, inekleri kuzuları otlattı, ördeklere yem attı. Aytaç çoban oldu. Çetin'e çomar, Çetin yanına çomar aldı. Ormana çadır kurdu. Çomar çalılıkta uyudu. Çetin çomarı seslendi. Çomar. Arkadaşlar çomak köpek ismi. Herhalde şey çomar köpek arkadaşlar. Çetin insan, çomar köpek. Galiba bakın şu yıldız. Köpek diyecektim de yıldızmış. Çomar seslendi. Çomar oyunda. Çetin ya çomar ormanda yürüdü. Çomar çok mutlu oldu. Mutlu mutlu. Yalandı. Sinek uçtu. Semra uçtu. Ha, sinek uçtu. Semra üçte yattı. Bir saat kadar uyudu. Sinek Semra'yı ısıttı. Semra uykunu sinekleri aradı. Sinekler içeri saklandı. Semra sinekleri bulamadı. Sinekler uçtu. Karnından baktı. Geldi. Arkadaşlar sinek gel derken sinek geldi ya. Arkadaşlar yapalım. Çiçek, bayrak, domates. Kalem ucu yok. Arkadaşlar kalem ucu olmadığından yaz, yazamadık. Sonra yapacağız. Biz görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.